Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. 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 Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel.
Aşağı yukarı 30 tane yakın körpe kuzum gitti. Ya şu an olsaydılar, ya paskül fiyatına vurduğun zaman aşağı yukarı 250-300 milyar zararım var. Dün akşamki koçluk da telef oldu. Onunla beraber 320 lira falan zararım var. Artık silahla nöbet tutmakta bulduk çareyi. Bütün gece silahla sabaha kadar nöbet tutuyoruz. Uykularımız kaçtı. Devletimizden, milli parklardan bir çözüm bekliyoruz. Kurtlar geldiği zaman havaya ateş açıyorum. Üstüne şey yapamıyorum, cezası var. Aç kalıyorlar. Toplu olarak geziyorlar. 7-8 tane sürü haline geziyorlar. Ya, bir çare bulmak gerekiyor.
Kışlalarımıza kurtlar dadandı. Hem kırda hayvanlarımızı da telef ediyor. Daha önce 25 tane kadar kuzusunu telef etti. Bilhassa kırdaki çalılara bir an önce bir çözüm bulunmasını devletimizden önemli rica ediyoruz yani. İnşallah bir an önce kırda da, çünkü şu an yaz geldi. Bütün yaz sıkıntı olacak. Tüfeklerle bekliyoruz. Yani kırda mümkün mertebe çalılıklara girmemeye çalışıyoruz. Köpeklerimiz, şeylerimiz var. Çalılık işlerinde otlakiyemiz var, giremiyoruz.
Kuzularımız, koyunlarımız, koçlarımız telef oluyor.
Kurt aç kaldığı için yiyeceğini köyden bulmaya çalışıyor. Bu sebepten dolayı çiftçi abilerimiz sabaha kadar nöbet tutuyorlar. Uyumuyorlar, nöbetleşe buraya geliyorlar. Daha da önlemleri arttırıyorlar. Normalde ağılın etrafına bir çit çekip koyun bakarken daha da masraf artıyor. Duvar çekmek zorunda kalıyor. Daha da katı önlemler almak zorunda kalıyorlar. Bu şekilde mesela Kurban Bayramı'na kadar, satana kadar koçlarının başında kalmak zorunda.
Osmanlı bana. Bacağını aldı.